Tatilde hobilerinize vakit ayırabiliyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Tatilde balık tutarsınız, ne bileyim, e, vapurla gezersiniz, gemiyle gezersiniz. Onlar başka bir şey yok herhalde.
Sizin ne hobiniz var? Siz neler yaparsınız tatilde?
Ne? Tatilde işte dediğim gibi yani hobimiz olmadığından, çiftçi olduğumuzdan dolayı pek hobimizden ilgilenemiyoruz yani.
Valla tatil döneminde genelde denize giriyorsun. Oradan eve geliyorsun. Akşamları bahçelerde geziyorsun.
Hobilere vakit ayrılmıyor o zaman.
Yok, ayrılmıyor, evet. Zaman çünkü kısıtlı oluyor. Çünkü genelde e, tatilin yüzde ellisi denizde geçiyor.
Yok. Ayıramıyoruz desem.
Ayıramıyor musunuz?
Bizde yok yani şu an. Yok.
Peki.
Tatilde dediğim gibi en fazla piknik olaylarımız oluyor. Kitap okuyoruz. Beraber arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Onun dışında e, bol bol okey de oynadığımız zamanlar da oluyor. Başka da bir şey yok herhalde, değil mi Ahmet? Geziyoruz işte.
Valla tatil e, tatile gittiğim zaman çok e, dinlenmeyi e, dinlenmeyi istiyorum. Yani hobi hobiyi bırakıyorum yani Balıkesir'de bırakıyorum. Dinlenmeye gidiyorum. Tabii ki denizime gidiyorum.
Yani, yani zaten e, normal şartlarda okul zamanında çok fazla hobiye vakit ayıramadığımız için e, tatilde anca evin içinde kendi çapımızda yapabildiğimiz işte el örgüsü olabiliyor. E, ne bileyim el işleri türünde. O tür işler anca. Ama çok fazla olduğunu söyleyemem.
Hobimiz yok ki zaten, ne hobisi yok zaten.
Balık tutmak falan yok mu?
Ha, çocuk, çocukluğumuz deniz kenarında geçti ama merakım yok o şekilde, hiç olmadı.
Tatile tek başınıza mı yoksa birileriyle mi çıkmak istersiniz?
Ailemle çıkmak isterim, arkadaşlarımla çıkmak isterim. Bu şekilde.
Tatilde yanınızda kim olsun istersiniz?
Eşim tabii ki. Yani.
Genelde eşimle çocuklarımla. Evet.
Yanınızda kim olsun istersiniz en çok?
Bunu isterim.
Ailemle tercih ederim.
Tatilde yanınızda kim olsun istersiniz?
Eşim ve çocuklarım.
Birileriyle çıkmak isterim. Yanımda muhakkak olsun. Yalnız tatil olmaz bana göre. Vakit geçmez. Yanımda sevdiğim insanların olmasını isterim.
En çok yanınızda kim olsun istersiniz?
Tabii ailem de bir de kafama uygun arkadaşım olmasını isterim. Bir aile, bir arkadaş isterim yani.
Biz şimdi bir aile olduğumuz için ço- çocuğumuz da var bizim, kızımız var. Tabii ki ailemle yapmak isterdim tabii.
Yanınızda en çok kim olsun istersiniz?
Tabii ki eşim ve çocuğum.